Arkadaşlar, Eğitim İş'in değerli temsilcileri, eğitimin bir hak olduğunu aklımızdan çıkarmadan aslında öğrencilerimizi daha iyi koşullarda nasıl bir eğitim sürecine alabiliriz sorusunu yanıtlamak varken bir yandan uygun olmayan mekanlarda, diğer yanda da karanlıkta öğrencileri okula göndermek zorunda kalmak gerçekten Türkiye'nin ayıbıdır. Bakın, Türkiye bütün O E C D ülkeleri içerisinde açık ara eğitim düzeyinin en kötü olduğu ülkelerden bir tanesidir. Eğitime ayrılan kaynakların yetersizliği, bu kaynakların gerçekten gereksinime uygun kullanılmaması, bunun üstüne özellikle son zamanlarda çok sıklıkla karşılaştığımız laiklik karşıtı girişimlere eğitim kurumlarında yer verilmesi ve uzun zamandır süregiden kalıcı yaz saati uygulaması gibi eğitimdeki yanlış politikalar özellikle yoksul ve dar gelirli ailelerin çocuklarını iyi eğitim almaktan alıkoymaktadır. Zaten varsılların çocukları iyi okullarda eğitim alabilmekte ve iyi eğitim olmuş olarak hayata hazırlanırken kamu okullarının maalesef nitelikli eğitim verme süreçleri giderek baltalanmaktadır. Bugün burada çocuklarımız karanlıkta okula gönderilmek zorunda kalmasın diye bu eylemi gerçekleştiriyoruz. Çok değerli bir eylem. Çünkü bilimsel araştırmalar çok açık olarak ortaya koymuştur ki gün ışığında eğitimle gün ışığı olmayan koşullardaki eğitim arasında çocukların büyüme gelişmelerinin etkilenmesine ilişkin belirgin farklar var. O yüzden de eğitim olanaklarını büyük ölçüde destekleyen ülkelerde ne sabahın kör karanlığında ne de gece yarısında özellikle büyüme gelişmelerini tamamlamamış çocukların eğitim süreçlerine katılmaları söz konusu değildir. Oysa bizim okul öncesi eğitim de dahil olmak üzere çok küçük yaştan itibaren çocuklarımız son yıllarda çok karanlık bir ortamda okula gitmek zorunda kalıyorlar ya da bu karanlıkta şimdi gördüğünüz gibi okuldan çıkmak zorunda kalıyorlar. Bunun eğitimin kalitesini olumsuz etkilemesinin yanı sıra az önce de değinildiği gibi güvenlik sorunlarıyla da yakından ilişkisi var. Bu sorun Türkiye'nin sorunu, ancak Bursa'ya özgü baktığımızda özellikle kamu okul kapasitelerinin, dersliklerin, eğitim elemanlarının desteğinin Türkiye'nin önde gelen bir ili olduğu her fırsatta söylenmesine rağmen Bursa'dan esirgendiğini maalesef görmüş durumdayız. Bırakın ikili eğitimi, bazı yerlerde üçlü eğitim, bırakın saat akşam on dokuzu, bazı yerlerde yirmi bir yirmi bir otuza kadar süren eğitim süreçleri var.
Bu ne çocuklar açısından kabul edilebilir, ne öğretmenler ve ne de diğer eğitim emekçileri açısından kabul edilebilir. Bunu mecliste sorduğumuzda bakanlar ellerinde bazı raporlar olduğunu, bunun için enerji tasarrufu amacıyla kalıcı yaz saati uygulamasına devam ettiklerini söylüyorlar. Ama sözünü ettikleri raporları kamuoyuna açıklamaktan çekiniyorlar. Bizim yazılı soru önergelerimize de bugüne kadar yanıt verebilmiş değiller. Oysa çok sayıda bilimsel araştırma iki tane gerçeği karşımıza çıkartıyor. Kalıcı yaz saati uygulamasıyla herhangi bir enerji tasarrufu söz konusu olmadığı gibi hatta bir enerji kullanımında artış var. Ayrıca sabahın erken saatleri ve gecenin geç saatlerinde eğitim sürecine katılmak zorunda kalan öğrencilerimizin sağlıkları olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla bir yandan bütçenin akılcı kullanımıyla çok sayıda yeni dersliğin ve okulun kentimize kazandırılması, bir yanıyla da gün ışığının olduğu saatlerde öğrencilerimizin eğitime devam edebilmesinin sağlanması açısından bu eylemi çok değerli buluyorum. Eğitim İş yetkililerine ve bu eyleme katılan herkese teşekkür ediyorum. Bizler de bu eylemlik sürecinin hem destekçisi olacağız hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konularda bugüne kadar sürdürdüğümüz mücadeleyi bundan sonra da sürdürme kararlılığını göstereceğiz. Hepinize iyi akşamlar, hatta iyi geceler diliyorum.
<laughs>